Birinci gün.
Şimdi şöyle, şuraya dökelim biraz daha. Şuraya dökelim. Şurası biraz oldu. Şunu alalım. Şuraya götürelim. Arkadaşlar boydan boya şuraya kadar harcımızı yapıştıracağız. Ondan sonra mermer, şu mermer yapıştırdığımız gibi yapıştıracağız arkadaşlar. Daha ileriki mermeri de yapıştıracağız daha sonra. Şu köşeye demirlerin olduğu yere de yapıştıracağız. Videonun devamı da gelecek.
İkinci gün.
Şimdi ben burayı güzel bir odaya çevireceğim. Onun için önce şu mermerlerden başladık kesme. Bittikten sonra bakalım göreceğiz son halini nasıl olacak, nasıl bitecek. İnşallah her şeyin hayırlısı, inşallah güzel olur. Yani bu komple çatının tamamını kullanacak değilim. Mesela şu en dibi e, kullanamayacağım. Çünkü orası dar, orada herhangi bir işim olmaz. Ama şu direkten itibaren, hemen önümüzdeki şu direkten itibaren e, bu tarafı komple kullanmayı düşünüyorum.
Bir hafta sonra. Arkadaşlar önce mermerleri koymuştuk. Şimdi gördüğünüz üzere camlı korkuluğumuzu yaptık. Bu kapattığımız yerlere cam yaptık. Görüyorsunuz boydan boya. Şimdi daha bunların devamı gelecek arkadaşlar. İki hafta sonra.
Böyle on dört tane var arkadaşlar. Yoruyor mu? Yapacak bir şey yok.
Çıkaramıyorum değil mi?
Zor. İkinci bu.
Alacağı bak bir, iki, üç, dört tane gider buraya. Sana gene artacak malzeme.
Bebeğim. Ne?
Malzeme.
Yetmeyecek ki yavrum.
Hı.
Bu bile az geliyor gözüme.
İyi peki. İşim var benim.
Hemen kaç.
Ne yapayım?
Tabii.
Son beş arkadaşlar. Bu işler gördüğünüz üzere tek başına yapılacak bir iş değil. Zor. Meşakkatli bir iş. Kalbim atışlarım normalde seksen atıyorsa ya da yüz atıyorsa şu an yüz yetmiş yüz seksen atıyor, yani iki kat atıyor. Nefes alışım bile <laughs> daha hızlı. Artı bir de yerde şeyler var. Taş yünü mü ne diyorlar artık buna? İzocam. İzocam var yerde de. İzocamlar da toz kalkıyor. Direkt burnumuza doluyor. Havalandırmamız arkamızda var bir tane ama.
Ne yaptın?
Bak ya. Gördün mü?
Onları niye oraya koydun baba?
Bu tavana döşeceğim bunları.
Ben bunları ne yaptın?
Hı?
Bunları.
Onların üzerine e, siyah boya yapacağım ya da <laughs> film çekeceğim üzerine, böyle karakter resimleri, hani burası bizim odamız olacak ya.
Hı hı.
<coughs> Öyle. Anladın mı?
Videoyu nerede çekeceğim?
Burada.
İşte neresinde? Koltuğun tam arkasında mı olacak?
Kom komple burası işte oda olacak oğlum.
Şurada.
He. Bak bu taraf oda olmayacak bak şu taraf. Şu camların diğer tarafı oda olmayacak.
Niye?
Bir de şunun ilerisi oda olmayacak. Burası bize yeter oğlum. Hadi.
Bu o kadar güzel gidiyorduk.
Hı.
Sonra fişek bulduk. Fişeği attık. Yani adam, adam bulmuş, onu öldürmüştük.
Hı.
Attık. İlk başta tutmadık fişek, sonra adamlar vardı. Öldük. İkisini aldık, ikisini öldürdük.
Onlar size öldürüyor oğlum. Bu iş abi aşağı mı indi?
Aa. Abi orada.
Arkadaşlar bu videodaki amaç bu işin e, ne kadar zor olduğunu göstermek amaçlı çekildi. Şimdi bu şekilde üç dört tane video peş peşe gelecek arkadaşlar. Belki iki gün arayla, belki üç gün arayla. <coughs> Ee, önce bu malzemeleri indirip indirip taşımak yani bir kişi için çok zor. Tamam, iki kişi için kolay olabilir ama bir kişi için arkadaşlar harbi söylüyorum yani arkadaşlar, beni bilen bilir. Yani zor. Çünkü merdivenler dar. Kamerada da zaten görüyorsunuz. Ee, genişlemini genişlemiyor. İkincisi Ramazan ayındayız. Yerden kalkan tozlar burnumuza doluyor.
Son olarak da arkadaşlar videoların devamı gelecek. Yani ee, bu burada bitmedi. Sadece bir başlangıçtı. Çok eğlendik mi dersek hayır arkadaşlar, eğlenmedik, yorulduk. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.